En modern şekliyle bir kapalı pazarı ekleyip tasarlayıp bitireceksiniz dediler. Çok güzel görünüyor şu anda. Bağcılar'da gördüğünüz bu şık alan, kapalı pazarı, otoparkı, İBB kadını, sosyal tesisleri ve yine hızla tam gaz yükselen bir şantiyemiz var. İçinde kreşimiz var, kapalı spor salonumuz, yüzme havuzumuz, birçok mekanlarıyla sosyal alanları çağdaş bir proje daha geliyor.
Ekrem Başkan uzun yıllardır İstanbul'da yapılamayanı yaptı. Hiçbir ayrım yapmadan herkesi kucaklayarak hizmetini yaptı.
3 kadından birisi şiddete maruz kalıyor. İşte bu istatistikler bizi üzüyor ama bugün bu gördüğünüz güzel alanın farklı bir karakteri daha var. Bir bölümünü İBB kadın olarak da hizmete açıyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.